Mutlu Akademi kanalından herkese sevgiler, selamlar sevgili arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda 7. sınıf Türkçe dersimizin 2. dönem 1. yazılıya hazırlık örnek sorularını birlikte cevaplayacağız arkadaşlar. 7. sınıf Türkçe dersimizin arkadaşlar sınavları ülke geneli olacaktır. Ortak sınav olacaktır. Sınavda çıkabilecek tarzdaki soruları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın diyoruz ve birinci soru ile başlıyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerde geçen çekimli fiillerin altını çizip yapı özelliklerini basit, türemiş, birleşik yazınız demiş. 15 puanlık bir soru arkadaşlar. Babam dün akşam bize eski videolarımızı izletti. Evet, izlemek, izletmek. Burada ne olmuştur arkadaşlar? İzlemek fiili eki, yapım eki alarak izletmek fiili yeni bir fiil oluşturmuştur. O zaman bu türemiş fiildir arkadaşlar. Türemiş fiil yazalım. Türemiş fiil. Evet, çocuk işe giden babasının arkasından baka kaldı. Evet, bakmak, baka kalmak. Baka kalmak. İki tane sözcükten oluştuğu için arkadaşlar ne diyoruz? Birleşik fiil diyoruz. Birleşik fiil. Çok yorulduğum için dün akşam erkenden yattım. Evet, yatmak, yattım. Evet, görülen geçmiş zaman arkadaşlar ve iyelik eklerinden almış. Bu nedir arkadaşlar? Basit bir fiildir. Evet, buna da basit fiil diyoruz. Herhangi bir türeme yoktur. İkinci soru ile devam ediyoruz. Bu metinden bir amaç sonuç cümlesi, bir de neden sonuç cümlesi bulup yazınız demiş arkadaşlar. Bakalım, kuşların göç zamanıydı. Bu zamanlarda ilçemizdeki gölün etrafında birçok kuş türü görülebilirdi. Ben de kuş gözlemi yapmayı çok seviyorum. Pazar sabahı kuşları gözlemlemek için erkenden kalkıp göl kıyısına gittim. Evet, burada arkadaşlar bakın şöyle altını çizelim. Pazar sabahı kuşları gözlemlemek için erkenden kalkıp göl kıyısına gittim. Burada ne var arkadaşlar? Göl kıyısına gitmiş. Göl kıyısına gitmesinin amacı, hani ne amaçla gitmiş oraya? Kuşları gözlemlemek amacıyla gitmiş. Bakın amacıyla dediğimizde amaç sonuç olduğunu görüyoruz. Bir çalılığın arkasına saklanıp fotoğraf makinemi çıkardım. Kuşlar çok ürkek olduğundan yavaş hareket ediyordum. Burada arkadaşlar bakın çok yavaş hareket ediyormuş. Yavaş hareket etmesinin sebebi kuşların ürkek olması. Birkaç saat içinde 13 farklı kuşun fotoğrafını çektim demiş arkadaşlar. Şimdi o zaman birinci cümlemizi yazalım. Pazar sabahı kuşları gözlemlemek için erkenden kalkıp göl kıyısına gittim. Evet, bu amaç sonucu arkadaşlar. Şimdi neden sonuç cümlemizi yazalım. Kuşlar çok ürkek olduğundan yavaş hareket ediyordum. Evet. Üçüncü sorumuzla devam ediyoruz. Aşağıdaki metinlerde kullanılan düşünceyi geliştirme yollarını altlarına yazınız demiş arkadaşlar. Bakalım. Türkler ilk demirci kavim olarak tüm dünyaya bu madeni yayan ve tanıtan bir toplum olarak bilinmektedir. Dolayısıyla demir, Türk mitolojik sisteminden yaşam içerisindeki uygulamalara kadar birçok alanda önemli bir unsur olarak karşımıza çıkmaktadır. Türk mitolojisinde demir en çok adı geçen madendir. Burada arkadaşlar ne yapmış? Demiri, Türklerin demirci olmasını ne yapmış? Diğer demir madenlerle karşılaştırmasını yapmış. O zaman burada ne var diyoruz arkadaşlar? Karşılaştırma var diyoruz. Karşılaştırma yazalım. Bir de ne diyor bakalım? Diğer kavimlerle de karşılaştırıyor. Tüm dünyaya bu madeni yayan ve tanıtan bir toplum olarak bilinmektedir diyor arkadaşlar. Evet. Ülkemizde birçok meslek unutulmaya yüz tutmuştur. Alttan çırak yetişmemesi, teknolojik gelişmelerin etkisi gibi birçok neden bu meslekleri bitirme noktasına getirmiştir. Nalıncılık, urgancılık, nalbantlık, semercilik, tabaklık, şimşir tarakçılık, yemenicilik bunlardan bazılarıdır. Evet, burada ne yapmış arkadaşlar? Ülkemizdeki unutulmaya yüz tutan meslekleri örnekler vermiş. Burada gördüğümüz arkadaşlar ne olmuş? Bunlar örnekler. O zaman bu metinde ne vardır arkadaşlar? Örnekleme vardır veya örneklendirme vardır. Örnekleme yazalım. Dördüncü soru ile devam ediyoruz. Bu metne göre okuyucuların Sait Faik'in yazdıklarını hatıra yazısı sanmalarının nedeni nedir diye sormuş. Diğer bir soruda bu metne göre Sait Faik'in ilk hikayelerinin konuları nelerdir demiş. Sanat hayatına Bursa'da yazdığı ve Varlık'ta 15 Nisan 1934'te yayımlanan İpekli Mendil hikayesiyle başlayan Sait Faik'in ilk hikayelerinde toplumcu gerçekçilikle iç içe bir gözlemci gerçekçilik görülmektedir. Adapazarı'nda geçen çocukluğu ile Bursa'da geçen lise yıllarının anıları ilk hikayelerinin konularını oluşturmuştur. Hikayelerini birinci tekil şahıs dilinden kurguladığı için okuyucuda hatıra okuduğu izlenimi bırakmıştır. Sait Faik'in hikayelerinin temelinde gözlem anıları vardır. Bu yönüyle hikayeleri otobiyografik izler taşımaktadır. Evet, hikayelerini ne yapıyormuş arkadaşlar?
Birinci tekil şahıs dilinden yazıyor. Çünkü hani hatıra yazması sanmaların nedenini soruyordu. O zaman hikayelerini birinci tekil şahıs dilinden yazması, kurgulaması diyebiliriz. Yazalım. Hikayelerini birinci tekil şahıs dilinden kurgulaması. Dilinden kurgulaması. Evet, ikinci sorumuza bakalım. Bu metne göre Sait Faik'in ilk hikayelerinin konuları nelerdir demişti. Evet, Adapazarı'ndaki çocukluk yıllarıyla Bursa'daki lise yılları. Bakın Bursa'da Adapazarı'nda geçen çocukluk yılları. Şöyle yazalım. Adapazarı'nda geçen çocukluk yılları ile Bursa'daki lise yılları. Lise yılları. Evet. Şurada arkadaşlar Adapazarı'ndan sonra kesme işaretimizi koyalım. Aşağıdaki karikatürde verilmek istenen mesajı karikatürün yanına yazınız demiş arkadaşlar. Evet. Burada ne görüyoruz? Bir ağaç görüyoruz arkadaşlar. Ağaçta ne var? Ağaç arkasına bir hediye saklamış değil mi? Hediye gibi düşünelim. Elma var. Elma çeşitlerinden kendinde yetişen. Peki buradaki insanın, kişinin arkasında ne var? Bir balta. Onu kesmek için. Evet, bize farklı güzellikler sunan ağaçlara zarar vermemeliyiz diyebiliriz arkadaşlar. Bize farklı güzellikler sunan ağaçlara zarar vermemeliyiz. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar 6. soru ile. Bu metinde orman yangınlarına karşı alınabilecek 3 tedbiri yazınız demiş. Son yıllarda çıkan orman yangınları ile çok büyük alanda ormanlarımız yok oldu. Orman yangınlarını daha ortaya çıkmadan önlemek için alınabilecek birçok tedbir var aslında. Öncelikle ormanda ateş yakılmasını tamamen yasaklanmalıdır. Yangın mevsimi boyunca yangın riski yüksek olan ormanlarda motorize yangın ekipleri bulundurmalıdır. Yangın riskinin yükseldiği kurak mevsimlerde orman giriş ve çıkışları yasaklanmalıdır. Bunlar gibi alınacak bazı önlemler birçok yangının önüne geçebilir arkadaşlar. Hemen baktığımızda ormanda ateş yakılması yasaklanmalı. Yangın mevsiminde yangın riski yüksek yerlerde yangın ekipleri bulundurmalı. Yangın riskinin yüksek olduğu zamanlarda ormanlara giriş çıkışlar yasaklanmalı şeklinde ifade edebiliriz.
Yedinci sorumuz, son sorumuz arkadaşlar. Okuduğunuz okulu tanıtan bilgilendirici bir metin yazınız demiş arkadaşlar. Kendi okulumuzu tanıtan bir metin yazalım. Biz örnek bir yazıyı internetten aldık, buraya koyduk arkadaşlar. Örnek bir yazı. Bakın bunu alıp da aynısını yazmayın. Herkesin kendi okulunun durumu, fiziki yapısı, şartları farklıdır. İşte okulumuzun neye bakabiliriz? İşte okulun verdiği eğitimden bahsedebiliriz. Okulumuzun tarihinden bahsedebiliriz. Akademik başarıları varsa bunlardan bahsedebiliriz. İşte sosyal, kültürel, sportif faaliyetlerinden, sonra sınıfların düzenlerinden, teknolojik donanımından, eğitim sisteminden, kütüphane, laboratuvar, spor salonu, sanat atölyeleri gibi alanlar var mı? Hangileri var? Bunlardan bahsedebiliriz. İşte öğretmen kadrosundan, öğrencilerin eğitimlerinden, akademik başarının öneminden ve benzeri bunlardan bahsederek buradaki metni okuyalım mutlaka. Kendimiz de buna göre bir okulumuzun değil mi bilgilendirici metin, yani hani tanıtma amaçlı gibi bir metin paylaşalım arkadaşlar. Paylaşabiliriz tabii bu şekilde bir soru gelirse diyelim arkadaşlar. Soruların tabii nasıl olacağını bilmediğimiz için sizlere örnek olması amacıyla böyle bir paylaşmayı yaptık. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.